Biz oruç tutuyoruz da aç olan insanların halini anlayalım.
Evet.
Tabii ki bu belki 5. adımda düşünebiliriz.
Evet.
Ama niye oruç tutuyoruz asıl? Allah emrettiği için. Niye Gazze'deki kardeşlerimize bakmamız gerekiyor? Allah böyle istediği için. Mümin Müslüman kardeşlerimize destek çıkmamızın gerektiğini Allah Azze ve Celle bildiriyor.
Amenna ve sadak. Hiç şüphesiz.
Niye zekat vermemiz lazım? Ya fakirlerin de malı olsun.
Hı hı.
Onların da ihtiyacı görülsün. Asıl hedef bu değildir.
Evet.
Niye zekat vermemiz lazım? Niye teseddukta bulunmamız gerekiyor?
Önce bunu anlamamız lazım.
Allah Teala emrettiği için. Allah böyle istediği için.
Hiç şüphesiz. Evet.
Bütün ibadetlerin asıl gayesi budur. Mesela bugün Kabe-i Muazzama'yı tavaf ediyoruz değil mi?
Hı hı.
Taşlarla yapılmış Kabe'yi. Ya oraya yöneliyoruz, namaz kılıyoruz.
Evet.
Yani niye orası da taştır, bir ev yapılmış? Ama Allah böyle istiyor. Dinin sahibi odur.
Amenna ve sadak.
Din o nasıl istediyse o şekilde bizim yapmamız gerekiyor.
Beli rahmet.
Allah, özür dilerim. Allah Azze ve Celle kime zekat vermemizi, kime karşı tasaddukta bulunmamızı da tarif etmiş Kelam-ı Kadim'de.
Estağfurullah.
Sıraya da koymuş aynı zamanda.
Evet.
Bunlara, bunlara, bunlara vermeniz gerekiyor. Şimdi bugün bizler marketlerde dahi bir şeyler alırken seçici oluyorsak kime verdiğimize dahi ona da karşı seçici olacağız.
Tabii. Evet.
Fakiri arayıp bulacaksın.
Hı hı.
Yani bulduğun zaman ben işte ya verdim ama sonradan böyle bir şey çıktı. O seni ilgilendirmiyor artık. Sen verdin Allah rızası için.
Bırak sonrasını.
Senin cebinden Allah için çıktıysa sen onu verirken gönlün rahat idi, huzurlu idi.
Evet. Beli.
Hatta o iyiliği yaptığımız için de insan sevinecek ya içinde. Elhamdülillah bu iyiliğe ben muvaffak oldum. Sonradan başka bir şey çıktı arkasında. Sen ondan mesul değilsin. Dolayısıyla biz vermekle mesulüz.